Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Pakistan Ulusal Meclisi Başkanı Serdar Ayaz Sadık ve Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Sahiba Gafarova'nın katılımıyla İslamabad'da düzenlenen Üçlü Parlamento Başkanları toplantısının kapanış oturumuna katıldı. Toplantının sonunda üç ülke, parlamentolar arası işbirliğini güçlendirmeyi hedefleyen İslamabad Deklarasyonu'nu imzaladı. Kurtulmuş konuşmasında İsrail ile Hamas arasında sağlanan ateşkesin kalıcı barışa dönüşmesi gerektiğini belirtti.
Milli davalarımızda birbirimize olan sarsılmaz desteğimizi tekrar teyit ettik. Bu davalarımızın başında gelen Filistin meselesinde de iki devletli çözüm temelinde bir barışın bir an önce tesis edilmesi arzumuzu yineledik. Bunun için öncelikle akan kanın durması, kalıcı bir ateşkesin sağlanması, gerekli tüm insani yardımların hiçbir engel çıkartılmadan Gazze'lilere ulaştırılması ve Gazze'nin yeniden imarıyla birlikte Filistinli kardeşlerimizin yaralarının sarılmaya başlanması en büyük temennimizdir.
Kurtulmuş, Azerbaycan ve Pakistan'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdikleri destek için teşekkür etti. Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye bir milletin üç farklı devletidir diyen Kurtulmuş, parlamentolar arasındaki diyaloğun bölge barışına katkı sağlamasını diledi.